Bir önceki kayıtta bir sorun çıktı. O yüzden o kaydı bulabilirsem bununla birleştireceğim. Ama şimdilik bakalım ne yapacağız. Kayıtta bir sorun oldu. Sesim falan çıkmadı. Görüntüler gitti. Ve bu arada 3 mü geliyor Benzema? Eşeksin Benzema ya. Cık, versene. Şş. Niye kaydım lan? Scholes, Scholes. Oğlum versene lan. Pirlo o da mı yetişemedi? Deco al onu. Deco. Hayır, hayır. Kaleci. Siyah topa bu. Soric. Maradona. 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 10 numarayı verdiniz değil mi lan Maradona'ya? Tabi öyle. Ne sandınız? Maradona ters ayak. Adam ters ayağıyla bile döktürüyor. Dybala ve gol! Paulo Dybala! Yaktın bizi, öldürdün. Yakışıyor sana özgürlük. Yalnız telif yiyeceğim, tamam söylemeyin bari. Aklıma geldi. Buralara şarkı koymayacağım. Öylesine ya, benle beraber oynayın işte. Ver lan topu. Yine Dybala. Scholes. Benzema. Benzema. Kime benzemeyeceksin lan sen Benzema? Gerçi daha Benzema yakından atamıyor. Buradan nasıl atacak? Çok haklı. Dur. Oyuncu değiştireceğim. Benzema sen bir kenara gel. Morata girsin. Dybala sen de bir kenara gel. Gnabry'i deneyelim. Birazcık düşürün ama sen bir şuraya gel. Sola da Maradona çıksın. Çıkmadı. Niye? Çık. Gitmiyor. Aa, değişti, tamam. Niye Maradona değişmiyor? Aga Maradona'yı değiştiremiyoruz. <laughs> Deco çıksın. Niye çıkmıyor? Bir dakika. Sorun mu var? Kapının Asensio giremiyor. Niye? Girdi. Seni böyle koy. Maradona'da mı bir sıkıntı vardır lan? Sen geleceğim buraya. Maradona'da sorun var. Çıkmıyor.
Ha, değişiklik hakkım bitmiş. Ay, daha yeni ayıktım. Lütfen sonra bana yorumlarda linç demeyin. Botsun, oynamayı bilmiyorum falan diye. Benim de kafam karıştı. Olamaz mı? Buraları keserim ben. Büyük ihtimalle. Ama kesmeyebilirim. Ver ulan topu. Andre Pirlo. Gnabry. Maradona. Maradona. Asensio. Asensio. Bitir onu. Bitir onu. Asensio çaprazlama, harika bir gol. Asensio. Sen kimsin Asensio? O da bana dedi ki aha ben Asensio. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir atlayış. Videonun sonunda bir duyurum var. Onu da unutmayın dinlemeyi. Tam videonun sonunda. Bu videonun sonunda. Ya bu kayıtta işte. Lan oğlum niye duruyorsun? Niye? Ayağına çarpmış duruyorsun sen. Kulusevski. Yapıştır onu. Yapıştır onu. Deko. Koş. Deko. Bu da sevdiğim adamlardan ha. Ben de sevmir dilim. Deko. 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 Direkten döndü, yapma. Çok mükemmel bir şuttu ya. Kulusevski. Pas verecek o. Verdi Andre Pirlo. Diego Armando Maradona. Asensio gördü. Asensio bıraktı. Gnabry. Niye verdim ki ben? Niye verdim ki? Vursam 5-0. Ama dedim ki belki bir uzaktan girer. Nasıl atamadın Gnabry ya? Ben tam kaleye doğru şey yaptım, yön verdim. Gnabry de deli. Gelmiş. Aha. Bana ödül verdi. Tamam açacağım şimdi videoda. Ya dur bir tane daha biriktirsem mi acaba? Tam kaç tane hepsini açmam lazım. Çünkü bütün YouTuber'lar hepsini açıyor. 900 taneye ihtiyacım var. Oğlum ben 2 günde 900 taneyi toplayamam ki.
Alayım şunları. 100 tane oldu. Herhalde 600 de olabilir ha. Çünkü ben bazılarından açtım. Bakalım bir. Buradan kesin 3 tane lazım. 300. Buradan 500, tam 600. Hadi buradan bir sizde. Bu videonun sonunda bir Ronaldo'muz yok mu lan? Yok mu lan bir Ronaldo'muz? Tabii yok oğlum. Bize Ronaldo var mı? Hadi be. Hadi be kral. Hadi be kral. Ya kasıp kavurursun burayı. Aa, 8 numara ya. Ulan 8 niye? 7 olacaktı o ya. Ramsey geliyor. Aaron Ramsey. 500 tane şu sarı My Club mıdır nedir, ondan biriktirince artık kullanırız ya. Top açılımını yaparım. Oo, burada çok artıyor. Sukusu çıkarsam mı? Deco'nun yeri burası değil. O yüzden ben buraya koyacağım. Deco'yu yedekleri alayım ben. Ofansif orta saha. Kullanırız biz bunu. Acaba yeni hesap açsam mı? Bilmiyorum. Sırf top açılımı için. Git, bir dakika gitsin. Bu hesapta kalalım ya. Belki Ramos'umuz olmayabilir. Ronaldo'muz olmayabilir. Ama elimizden geleni yapacağız. Yetenek avcısına bir bakalım. Sol ayaklı. Anlaştı. Direkt geçelim şunu da. Çünkü çok verdi. Biliyorum. Pereira. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Şimdi son duyurumuza gelelim. Ben Minecraft'ı çekmeyi düşünüyorum. Minecraft videosu. Onu da eğer istiyorsanız yorumlara Minecraft videosu gelsin yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.